أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفي أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل ولكل أمة أمة الرسول فإذا جاء رسولهم فاذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين "قل لا أملك نفس لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون" قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمن آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد قل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو أحق هو قل إي قل وربي إنه لحق وما أنتم بمؤجزين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومنهم ve onla, aralarından onlardan yani men yanzuru bakanlar da vardır ileyke sana efe ente sen mi tehdi doğru yola ulaştıracaksın kimi ömye kör olanları velav ama kanu istelik la yubsiruna basiretleri de yoksa ve aralarında sana bakanlar da vardır ama kör olanları istelik basiretleri de yoksa sen mi doğru yola ulaştıracaksın onları İnne şüphesiz Allah Allah la yazlimu zulmetmez nase insanlara şeyen hiçbir şeyle ve ancak fakat nase insanlar enfusehum kendi nefislerine yazlimun zulmediyorlar. Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şeyle zulmetmez. Ancak insanlar kendi nefislerine zulmediyorlar. Ve yevme'l gün yashuruhum onları bir arada toplayacağı gün keenne sanki lem yelbetu kaldıklarını illa ancak kadar saaten bir saati min nehari min nehari günün yetaarefune tanırlar beynehum birbirlerini kad gerçekten hasire husrana uğramışlardır ellazine kezebû yelenni Allah bilika'i kavuşmayın Allah'ı Allah'a ve ma değildi kanu ermiş de muhtedin onlar hidayete ermiş de değildi. Onları sanki günün bir saati kadar kaldıklarını kaldıklarını zanneder vaziyette bir arada toplayacağı gün birbirlerini tanırlar. Allah'a kavuşmayı yalanlayanlar gerçekten hüsrana uğramışlardır. Onlar hidayete ermiş de değillerdir. Yukarıdaki ayetler her devirde ve çağda tazeliğini koruyan Kur'an'ın insan sözü olmasının imkansızlığına işaret edildi. Daha önce indirilen Tevrat, İncil asırlarının ilahi olduğunu belirtildi. Kur'an'ın bu kıstas çerçevesinde her iki kitaba kitabı tasdik ettiğine atıf yapıldı sonra da ilmini kavrayamadıkları ilahi kitabı yalanlayanların koyu bir bilgisizlik içinde bulunduğu hatırlat anlatılarak Kur'an'ın ancak gerçeği gören ve araştıran ilimle anlaşılabileceğine işaret edildi. Ve ma ve imma nuriyenneke ve sana göstersek Bağda bir kısmını ellezî ne'iduhum Onlara vaad ettiğimiz, vaat ettiğimizin bir kısmını. Ev ve yahut. Netevefeyenneke. Senin ruhunu alsak. Da fe ileyne yine bize olacaktır merci'uhum onların dönüşü. Thumme sonra Allahu Allah şehidun şahittir ala üzerine ma yef'alune yaptıklarının ve onlara vaat ettiğimizin bir kısmını sana gösterer, göstersek yahut da senin ruhunu alsak da yine onların dönüşü bize olacaktır. Sonra Allah yaptıklarının üzerine şahittir. وَلِكُلِّ وَلِكُلِّ her ve her ümmetin ümmet için Resulün bir Resulü vardır. فَاِذَا زَمَانْ جَاءَ geldiği zaman Resuluhum Resulleri kudiye hükmedilir beynehum aralarında bil kastı adaletle ve hum ve la yuzlemun zulmedilmez ve her ümmetin bir Resulü vardır Resulleri geldiği zaman aralarında adaletle hükmedilir ve onlara zulmedilmez ve yekulûne derler ki Meta ne zamanmış hada hada el vaad in eğer kuntum iseniz sadiqin. derler ki eğer doğru sözlü iseniz bu vaad ne zamanmış kul de ki la emliku ne verebilirim li nefsi kendime darran bir zarar ve la nefa ne de bir fayda İlla başka maşa Allahu maşa edilediğinden Allah Allah'ın li kulli her ümmetin ümmet ümmetin her ümmetin ecelun bir eceli vardır bir vakti vardır iza zaman ca'e geldiği zaman ecelihum ecelleri fela yesteahirune artık ertelenebilirler saaten ne bir saat ve la ne öne alınabilirler de ki Allah'ın dilediğinden başka kendime ne bir zarar verebilirim ne de bir fayda sağlayabilirim. Her ümmetin bir eceli vardır. Ecelleri geldiği zaman artık bir saat ne ertelenebilirler ne öne, öne alınabilirler. Kuldeki de ki çatarsa en Etakun size gelip azabuhu onun azabı. Ya onun azabı size gelip çatarsa. Beyaten gece ev veya naharen gündüzün maza nesini yesteacilune acele isterler. Yesteacilu. Minhu onun mucrimun günahkarlar de ki ya onun azabı gece ve gündüzün size gelip çatarsa söyleyin bana o günahkarlar onun nesini acele isterler. Ethumme <laughs> sonra mı ida zaman ma vaka'a gerçekleşti amentum iman edeceksiniz bihi ona el ane el -âne. hemen şimdi mi ve oysa kuntum siz bihi onun testa'cilune erkence gelmesini istiyordunuz. Acele gelmesini istiyordunuz. Gerçekleştiği zaman da zamandan sonra mı ona iman edeceksiniz? Hemen şimdi mi? Ve oysa siz onu erkence gelmesini istiyordunuz. Thumme sonra kıyla denilecek lillezine o kimselere zalemu zulmeden zuku tadın azabe azabı huldi sürekli daimi ebedi hel tuczevne cezalandırılacaktınız illa bir başka bima şeyle mi kuntum tek bu, bu, kazandıklarınız sonra Zulmeden kimselere sürekli azabı tadın denilecek, kazandıklarınızdan başka şeyle mi cezalandırılacaktınız? Ve bir bi'uneke, ve sen diye, senden haber almak isterler diye, e hakkun o gerçek midir? Hüve o kuldeki, kulî, evet, ve Rabbi, Rabbime andılsın, innehu şüphesiz la hakkun gerçektir ve ve ma entum, sizler bi mucizine aciz bırakılacak bırakacak değilsiniz <gülüyor> <gülüyor> Ve o gerçek midir diye senden haber almak isterler. De ki, evet Rabbime and olsun ki şüphesiz gerçektir. بركجاك بركجاك سنس. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته